Abdülhey Kara'yı kurtardığını zannediyor. İhtiyarlar diye bir şey kalmışsa Kara sayesinde onlara ulaşacağız.
Daha öncelikli bir konumuz var. Murat Argun baron seçilmek üzere. Ama ben arkasında başka güçler olduğundan şüpheleniyorum.
En irrite olduğum şey şüphe. Şüpheyle yaşayacağımıza şüpheyi ortadan kaldıralım gitsin. Siz Murat'ın baron olmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ben en doğru kişinin baron olmasını istiyorum. Murat'ın üzerindeki bu şüphe kalkmadan uygun bulmuyorum tabii ki.
Biz varken niye başkasına ihtiyaç duyuldu, onu hiç anlamıyorum.
Bu üstadın takdiri. Ben de kendisini haksız görmüyorum. Sen Türk derin devletinde önemli görevler yapmış birisin. Baronun silahtan uzak bir geçmişi olmalı.
Murat'ı ortadan kaldırmamız sizi de beni de riske atar.
Ben senden kimseyi ortadan kaldırmanı istemedim Poyraz. Yanlış anladın sanırım. Sadece bir endişemi dile getirdim.
Hangi örgütün yapmasını istiyorsun? O tarzda bir eylem yaptıralım.
Murat'ın Mizan'la bazı problemleri var. Onlar Murat'a bir eylem yapsa bu şaşırtıcı olmazdı.
Ekip yola çıkmış. Murat'ın alacağı nefes artık sayılı.
Mete Bey, adam ölürse arkasındaki güç ortaya çıkmaz.
O bizim meselemiz değil Poyraz. Bizim meselemiz, bizim hakkımız olan yere başka birilerini getirmeleri.
Mete Bey, adamları bırak da baronlarını seçsinler. Biz destek vermedikten sonra baronlarının bir hükmü olmadığını görecekler. Hele ben Kara'yı bir itaat ettireyim. Ondan sonra kimi baron seçseler zaten öldürürüz.
Babacığım!
Tamam Şurup, tamam yaklaşma, uzak dur.
Gittim buralardan. Azrail bile ne yapacağını şaşırdı. Gitti Manolya'mı aldı.
E yanlış almış Şurup. Keşke seni alsaydı da kurtulsaydık.
Son bir işim var babacığım. Onu halledeyim. Zaten kendimi seve seve kollarına bırakacağım.
Nedir bu son iş?
Manolya ile aşkımızı ölümsüz kılmak için yazılmamış besteyi yazacağım. Bu şarkı kıyamete kadar söylenecek. Manolya'da ben de kıyamete kadar yaşamış olacağız.
Ne aşamadasın abi? Girişi falan yazdıysan hep beraber bir kuple dinleyelim ha.
Manolya, Allah cezasını versin şu Erhan'ın. Gece kaydetmiştim. Kayıt cihazını şu şerefsiz senarist it bozuntusuna vermiş. Hatırlayamıyorum.
Ne senaristi ya? Sen neden bahsediyorsun?
Ölümsüzlük fikrimi çaldı yetmedi. Gitti kayıt cihazımı da çaldı. Şerefsiz.
Oho! Sen beni böyle ikide bir arayacaksan işimiz var.
Sen beni aramayınca senin için kaygılandım Kara. Başına bir iş gelmese Kara beni muhakkak arar dedim.
Sen benim sözümden döndüğümü hiç duydun mu? Sözümüz söz. Abdülhey ile konuştum. İşi hallediyor. Ama işte biraz zamana ihtiyacım var. Sen de gereksiz arayıp milleti şüphelendirme.